Evet, kızıma sürpriz olaraktan adventcalendar hazırladık annesiyle. Bakalım şimdi kendisine bu sürprizi vereceğim. Tepkisi ne olacak çok merak ediyorum. Hep birlikte.
Kutu oyunu gibi.
Asya, şimdi seninle kutu oyunu oynayacağız.
Evet.
Kutuyu aç bakalım. İçinde kutuları aç bakalım.
Aa, evet, ben bunları şimdi ne yapacağım?
Aç bakalım bir tanesini.
Ay heyecanlıyım şimdi.
Aç, çıkartır mısın?
Şaka mı bu?
Ne bu? Ne hazırladık biz sana? Biz sana adventcalendar sürprizi yaptık.
Aa, ne zaman? Bu nasıl bir şey?
Aç aşkım. Saat.
Şimdi bunu deniyoruz. Adventcalendar hiç yapmadım.
Tamam, hepsini çıkartmana gerek yok. Çıkart çıkart buraya koy. Bu saat bildiğin saat yani.
Bu yok.
Var işte. Kesiyor.
Aa, toka.
Evet, bunlar tokalar.
Bir de şöyle bir toka. Bunu görmedim.
Tamam, hepsini göstermeye gerek yok. Aşkım toka yani.
Aa, çok güzel. Yüz maske. Çok güzel. Kapatı ver baba, ben açtım. Aa, hiç yoktu benim.
Açsana.
Çok güzelmiş.
Burada burada çıkartıyorum ben. Buradan açar mısın?
Bu ne?
Tel toka.
Acaba şurada Kore yazıyor ya da bilmiyorum.
Burada var. Açar mısın bir tane?
Onlar mı var?
Ama çıkartıyorum ben diyorum.
Görmüyorum.
Aslında niye görmüyorsun? Evet, onlar da toka.
İki toka aynı çıkmış. Aa, bu ne? Bu ne? Aa.
Parfüm. Parfümlük.
Aa, içi boş.
Dolduracaksın onu. İstediğin parfüm koyabiliyorsun.
Bunu çok merak.
Aç bakalım bu neymiş. Açayım mı? Yardım istiyor musun?
İstemiyorum.
Dur dur.
Baba Ben şunu istiyordum. Dur.
Neymiş?
Kutusu nerede baba bunun?
O nerede?
Kutusu nerede? Poşet nerede baba bunun?
Burada. Poşeti orada.
Kahverengi vardı.
Ee,
Kahverengi yok.
tamam, devam edelim şimdi.
Dur bir bakayım.
Tamam, devam edelim.
Çok güzel ya. Çok teşekkür ederim. Bu ne baba? Mumluk mu ne?
Ver. Göstereyim.
Baba bunu siz ne zaman aldınız?
Devam et hayatım.
Aa, bu da krem değil. Tarak.
Ve ayna.
Aynası da var. Aa.
Evet, bu videomuz da burada bitti. Bizi takip edip like atmayı unutmayın. Hayırlı günler.
Görüşürüz. Bay bay. En çok ben de bu bir ben. Anne siz bunu ne zaman aldınız?
Ne yapacaksınız bu bize sen çocuğum ya? Ay.
Anne video başlat. Anne başlat.
Başlattım.
Evet arkadaşlar. Ben bu labubuyu çok beğendim. Bunun böyle kahverengi rengileri de var bir tanesi. O da çok güzel. Bu da çok güzel. Ben de bunu beğendim. Kapısı dönüyor. Bu, bu çıktı. Bu karakter çıktı. İnsanla lambalı. Arkadaşlar ben şunu çok beğeniyorum. Şunu çok beğendim. Etkinliklerimizi beğendiğiniz için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Babama da teşekkür ettim. Bay bay.